YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavada pratik bir şekilde tavuk tandır yapacağız. Buyurun yapımını görelim. Öncelikle bir adet bütün tavuğu çok güzel yıkadım. Gösterdiğim şekilde açıyorum. İsterseniz derisini çıkarırsınız, istemezseniz çıkarmazsınız. Ben bugün derisini çıkaracağım. Derilerini de çöpe atmayalım. Eğer yemeyecekseniz şöyle biraz hafif pişirip mahallenin kedilerine verebilirsiniz. Şimdi sosunu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı domates salçası, 3-4 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 3-4 diş sarımsak ve 2-3 yemek kaşığı kadar sızma zeytinyağını ve 1 tatlı kaşığı kadar da tuz. Hepsini karıştırdım. Tavuğu tavanın içine bıraktım. Her tarafını bu sosla güzelce ovalayalım. Kebap tadında çok lezzetli, pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hiç zahmetsiz tavuk tarifi. Bu şekilde hazırladıktan sonra mümkünse yarım saat kadar bekletelim. Daha sonra pişirebilirsiniz. Bekletirseniz daha lezzetli olur. Ben çift kapaklı bir tava kullandım. Normal tencerede de yapabilirsiniz, fark etmez. Şimdi artık ocağa alalım. Ocağın orta gözünü açtım. Orta gözünü açtıktan sonra en kısık ateşe getirdim. Kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye başladım. Kendi suyunu saldı, çekti, tekrardan kızarmaya başladı. Hiç su koymadan, yağ koymadan, sosunda sadece yağ vardı. Daha sonra diğer tarafını çevirebilirsiniz. Diğer tarafı da nar gibi kızarana kadar kısık ateşte pişirmeye devam edebilirsiniz. Kapağı kapalı bir şekilde.
Artık tavuk pişti. Dilediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Yanına güzel bir pilav yapabilirsiniz veya çocuklarınız için ekmek arası yapabilirsiniz. Gerçekten kebap tadında lezzetli bir tarif. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basıp abone olmanızı çok isterim. Bildirim zilini de açarsanız tariflerimden anında haberdar olursunuz. İzlediğiniz için de teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.